Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle eşim bazlama yapacak. Bazlama hamuru yoğuracak. Şimdi onun tarifini ve bazlama yapını baştan sona göstermeye çalışacağız. Şimdi gördüğünüz gibi ununu hazırladı zaten o. İçine bir adet maya. Yaş maya mı kattın? Bir adet yaş maya. Ondan sonra unumuz şurada ne kadar var? 4-5 kilo var diyelim. Şimdi su katacak. Başla sen, ben şey yapmaya başlayacağım. Sıcak su. Sıcak suyla birlikte şimdi yoğuracak. Size bazlama nasıl yapılır? Onu baştan sona şimdi tuz katacak. Tuzu da karar pazarı. El alışkın olduğundan artık şey yapmaya gerek yok. Normal şey katıyoruz. Şimdi yoğuracak. Ondan sonra kaç saat bekleyecek bu?
2 saat içinde.
Tamam. Yoğurduktan sonra ne kadar bekleyecek? Sadece ne şey yapmasın mı? Yani kabardığı zaman oluyor herhalde, değil mi?
1,5-2 saatte.
1,5-2 saat kabaracak. Şimdi yoğuruşunu gösteriyorum arkadaşlar size. Bazlama. Biz burada bazlama yiyoruz. Genellikle satın alma ekmeği şey yapmıyoruz. Bazlama daha iyi oluyor. Bazlamanın yoğuruşunu, yapılışını yaparken de çekeceğim. Size göstereceğim. Bu köy değirmeninde öğütülen un mu yoksa satın alma mı?
Değirmen unu.
Değirmende öğütülen un arkadaşlar. Değirmende öğütüldü. Biz satın aldık. Bazen marketlerden de alıyoruz da. Genellikle değirmende öğütülen un daha iyi oluyor. Hamuru daha özleşiyor diyelim size. Burada size bazlama hamuru nasıl yoğrulur, nasıl bazlama yapılır onu göstereceğim bu videomda. Bu ileni içinde gördüğünüz gibi yoğuracağız. Ondan sonra üzerini kapatacağız. Yoğrulduktan sonra Şimdi sıcak su koydum bunun, değil mi?
Evet.
Buradan kaç tane ekmek çıkar?
20-25 tane çıkar.
Kaç?
20-25.
Bu şeyden 20-25 tane ekmek çıkıyor arkadaşlar. O da 4-5 kilo un. Şu anda 5 kilo unu hesaplasaz 20 lira deseniz 20 tane ekmek çıktığını düşünün. 40 TL. Yani 20 lira. Hadi karından geçtik. Ekmek yemesi daha iyi oluyor. Bazlamanın yemesi daha iyi oluyor. Biz bunu nerede yapıyoruz? Çatıda bacamızın yanına ocak yaptık. Orada yapacağız. Onun yapılışını da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Biraz su ilave etti. Şimdi devam yoğurmaya. Şimdi bunu yoğurduktan sonra 1 saat, 1,5 saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunun iyicene kabarması gerekiyor. Kabaracak. Evde saçlı da yapabilirsiniz bunu. Normal aygazda, ocakta. Tabii saç gibi olmaz. Saçın tadını bulmaz. Saçta daha tatlı olur. Yemesi daha güzel olur.
İçinde hiç un kalmayacak. Hepsi de hamur olacak. Hamur şeklinde. Daha sonra bunu mayalanmaya koyacağız. 1 saat, 1,5 saat mayalandıktan sonra artık bazlama yapımına geçeceğiz. Ama ben bütün yani yapılışını tam göstermek istediğim için videoyu tamamen çekiyorum. Yani bunu şimdi kopuşunu falan şey yaptıktan sonra hamurun kabarmasını falan da birkaç defa göstereceğim sizlere. Yani bu ileğini üzerinden avar herhalde. Mayalandıktan sonra. Evet, gördüğünüz gibi hamur özleşmeye başladı.
Değil mi? Şey video.
Evet, şu anda hamurumuzun yoğruluşu bitti. Şimdi üzerini kapatacağız, örteceğiz. Şöyle 1,5 saat bekleyeceğiz. Mayalanması için 1,5 saat bekleyeceğiz. Şimdi güzelce kapatıyoruz üzerine. Bir saat, 1,5 saat, 1,5 saat bekleyeceğiz. O mayalanacak. Evet arkadaşlar, 1,5 saat geçti. Şu anda hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuz gördüğünüz gibi kabardı. İleğimizi dolduracağız şekilde. Şimdi bir karıştıracağız bunu. Bir iki sefer karıştırırız. Hamurumuz gördüğünüz gibi mayalanmış durumda şu anda. Şöyle bir 15-20 dakika bu şekilde geçtikten sonra çıkacağız.
Bazlama yapımını size göstereceğim. Şimdi hamurumuz kopmuş durumda. Evet arkadaşlar, şu anda bazlama yapımına başladık. Hamurumuzu getirdik. Saçımızı yaktık. Gördüğünüz gibi saçta yapacağız ekmeği. Tabii saç ekmeğin daha farklı oluyor. Daha güzel oluyor şey olarak. Şimdi yavaş yavaş bazlama yapımına başladık. Bu şeylere ne deniyor? Bu şey yap çıkardım. Pazıları çıkarmaya başladık. Pazıları çıkarttıktan sonra saçta yapacağız ekmeğimizi. Gördüğünüz gibi güzel yani şöyle bazlama. Bazlama yapılır. Nasıl yapılır video. Pazılarımızı çıkardık. Hamurumuz hemen hemen 2 saat, 2-3 saat oldu herhalde. 2,5-3 saat oldu mayalanması. Mayalandıktan sonra ateşimizi yaktık. Saçta. Saçta yapacağız biz. Pazılarımızı çıkardık. Pazılarımızla başladık. Şimdi bu çok uzun sürecek. Ben onun için başta yapılışını göstereceğim. Sonradan bir daha göstereceğim arkadaşlar. Hemen hemen bir saat geçer herhalde bunu yanması. Ondan sonra güzelce Allah'ın izniyle sadece yemesi kalacak. Ben bir 3-4 tane ekmek yapılışını göstereceğim size. Sonradan bir tane çekeceğim. Şu anda puzzle'lıyoruz. Puzzle'larımızı çıkardık. Hepsini çıkarmıyoruz. Hamurdan yaptıkça puzzle'larımız bittikçe bu şekilde çıkıyor. Saçımız kızdı. Bir 10 dakika önce falan ateşini yaktık. Altını yaktık.
Biraz hamur cur mu olmuş yoksa?
Hayır.
Evet, ilk ekmeğimizi koyduk. Yavaş yavaş artık pazılarımız, ekmeğimiz olmaya başlayacak. Tabii bunu evde de yapabilirsiniz. Evde derken tavanın içinde de yapabilirsiniz. 3-5 tane. Ama biz çok yapıyoruz çünkü atıyoruz şeye, soğutucuya. Şey yaptıkça çıkarıyoruz, yiyoruz. Tabii ateşte yapılan ekmeğin tadı bir başka olur. Herhalde bundan bir 30 tane çıkar gibi geliyor bana. Taşta bazlama nasıl yapılır görüyorsunuz. Evet, bir tarafı pişti. Biz ekmeğimizin ilk başladık. Bismillah dedik, başladık. Bir yandan da pazı çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Tabii pandemi dönemindeyiz. Her zaman ekmek almaya gidilmiyor, şey yapılmıyor. Biz genellikle yapıyoruz ekmeklerimizi.
Bir tarafı pişiyor, ondan sonra öbür tarafa çeviriyoruz. Evet, ilk ekmeğimiz, bazlamamız oldu. Gördüğünüz gibi kabarmış şöyle mis gibi. Bundan bir taraf oluyor, bir tarafı şey yapıyoruz. Çeviriyoruz. O arada pazıları çıkarıyor ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bazlama ekmeği yapımını gösterdik size. Saçta yaptık. Şöyle kaç tane çıktı, hemen hemen 20 25-30 tane ekmek çıkacak bir ilenden 25-30 tane ekmeğimiz çıkacak. Videomu beğenir, abone olup kanalıma beğenir, yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden iyi günler, hayırlı günler dilerim. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hayırlı günler.